Arkadaşlar merhaba. Burada biri var. Bu kim acaba? Merhaba, senin adın ne?
Beş, beş.
Aa, Wednesday bizim evimize gelmiş. Hoş geldin. Resim mi yapıyorsun Wednesday?
Evet.
Wednesday, e, bir elbisene bakabilir miyiz?
Bakalım.
Bakabilir miyiz bir nasıl olmuşsun? Aa, dansını yapabiliyor musun?
Ay, daha sana sonra göstereceğim.
Anladım. Peki ne boyuyorsun Wednesday bize?
Şimdi
Ne yapıyorsun? Resim mi yapıyorsun?
evet.
Ama ben bildiğim kadarıyla Wednesday renkleri sevmez. Sen seviyor musun?
Yok, sevmiyorum.
Sen de mi sevmiyorsun?
Evet.
Ne boyuyorsun peki?
Kelebek.
Kelebek. Hadi boya bakalım, arkadaşlar da görsün. Peki Wednesday, ben yardımcı olayım mı sana yoksa sen kendin mi boyamak istersin?
Hayır, sen çok renklisin. Ben renklerden sevmiyorum. Renkleri sevmiyorum.
Aa,
Renkleri, renkleri dokunursan hapşurmaya başlarım.
alerjin mi var renklere?
Evet.
Ay geçmiş olsun Wednesday'cim. Dansını da aslında çok merak ediyordum. Sö- Yaparsan eğer kapatmadan arkadaşlar da görürse çok mutlu oluruz, haberin olsun.
Tamam.
Şarkısına söyleyecek misin?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
On beş baby, ikra baby, on beş baby, ikra baby, on beş baby, ikra baby, on beş baby.
Ay çok güzel.
Bitti mi?
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ay çok güzeldi dansın. Bu kendi dansın mı? Sen mi buldun bu dansı?
Evet.
Biraz resim yap da arkadaşlar da görsün. Nasıl boyuyorsun?
Ama yaş yapmayalım.
Tamam, yarış yapmayalım. Sen kendin güzelce boya. Arkadaşlar da görsün. Ne renge boyuyorsun?
Mavi renkte. Ben maviyi sevmem zaten ama ben ben
Abi tabii kelebek boyadığın için renkli boyayabilirsin.
ben
Kelebekler renkli olmaz mı?
olur.
Ne renge boyuyorsun şimdi?
Beyaz da kendi rengimde.
Siyah.
Evet.
Senin renklere alerjin vardı değil mi? Sadece siyaha boyayabiliyordun.
Evet.
O acaba, ama bu kahverengi.
Ama, ama ben bunu, bunu da severim.
Ay! Onu da mı seversin?
Evet.
Alerjin var, hapşurdun mu?
Apşu, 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 apşu.
Ay Allah'ım, görüyor musunuz arkadaşlar? Alerjisi var Wednesday'in. Renkli boya tuttuğu için hapşuruyor. Geçmiş olsun.
Çok güzel. Çok güzel boyuyor değil mi arkadaşlar Aybike? Peki başka ne renge boyamayı düşünüyorsun?
Renkte, renklerde boyamayacağım ben.
Renklerde boyamayacağım.
Bunlar da boyayacağım.
Hep koyu renklerle. Siyah ve kahverengiyle mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben çünkü beyazı seviyorum.
Wednesday'in Evet, Wednesday'in alerjisi olduğu için renkleri tutamıyor. Hapşuruyor. Böyle koyu renklere.
Al şu, al şu, al şu.
Al işte yine başladı. Bakın nasıl hapşuruyor.
Onu eledim ya, öyle zaman sürüyorum.
Gördünüz mü? Evet, evet.
Al şu, al şu,
İşte renklere dokunduğu an hapşuruyor.
al şu, al şu. Ama şuradaki beyaz şey verir misin bana?
Siyahı.
Şurada da bir tane daha beyaz var.
Bu da mı siyah? Bunlar siyah.
Siyah.
Beyaz değil. Biraz karıştırıyorsun sanki Wednesday. Olabilir mi?
Oğlum benim böyle el var ya, o da ne?
Ee, şey gezmeye gitti. Gelecek birazdan.
Benim el.
Evet işte onun adı şey ya. O elin adı şey. O gezmeye gitmiş. Sonra gelecek.
Böyle şeyler olan var ya, öyle üstünde beyaz bir şey var.
Evet. Evet.
O ne?
Onun adını ne koymuşsunuz? Şey koymuşlar değil mi? O gezmeye gitmiş. Sonra gelecek.
Evet. Nereye gitmiş?
Kesin senin işlerin vardır, ona gitmiştir. Onları halledip gelecektir.
Ben işlerim yok ki.
Yok mu?
Evet.
Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Ay resmi bitecek.
Resmin mi bitecek?
Evet.
Ama daha çok var. Daha yeni başladın sanki, ha?
Özel yapacağız. Bekle.
<laughs> Evet arkadaşlar, resmi bitmeden Aybike kapatmak istemiyor. Evet, zaten boyayacağı renkler de belli. Devamlı bir kahverengi, siyah. Onlara boyayacakmış. Çünkü alerjisi var Aybike'nin. Da pay, şey, ay pardon pardon.
Bak benim adım Aybike değil.
Evet pardon.
Wednesday.
Wednesday'di, unuttum. Pardon canım. Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Ya'yı kapatma.
Evet arkadaşlar, Aybike biraz direniyor kapatmamak için ama biz bu videoyu tekrar çekeceğiz. Aybike bunu boyadıktan sonra size videosunu tekrar çekeceğiz.
Benim adım Aybike değil.
Ay pardon pardon özür dilerim Wednesday Hanım. Hep unutuyorum ya. Hadi arkadaşlara görüşürüz de Wednesday.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar, görüşürüz.
Arkadaşlar siz beni seninle beni resmilerinize ben senin sizi sihirli çubuğunda kurbağa dönüştüreceğim.
<gasps> Arkadaşlar abone olun yoksa Wednesday sizi kurbağaya çevirecek.